Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dört gündür video atamıyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun sebebini e, dün posta belirtmiştim. Dama üst kat çıkıyorum ve beklediğimden gerçekten e, sıkıntılı, zor geçiyor. Yani bu kadar uzun süreceğini ve bu kadar yorabileceğini tahmin etmemiştim. Kuşlarımız da dört gündür dışarı çıkarmamışım. Yani üç dört gündür işe başladığımdandır belli baş çıkarmamışım kuşları. İçeride onlara biraz keyfi bozulmuş. Kanatlar açık diye çıkartamıyordum. Şimdi birazdan bunların kanatlarının hepsini bantlayacağım. Uçan kuşlarımın. Ondan sonra bir dışarıya çıkartacağım. Ama dışarısı çok kötü durumda. Takım takravat hep burada. Size şöyle bir yaptım işte göstereyim. Buradaki biliyorsunuz çüt yerimiz vardı arkadaşlar. Çüt yerini bozdum. Şu an o S ikiyi M ikiyi hepsini dağıttım. Çüt yerini bozdum. Hepsi olduğu gibi duruyor. Oradaki yumurtaları da arkadaşlar kaydırdım buraya. Tenekede olan kuşumuz oturuyor yumurtaya. Halen oturmakta devam. Yumurtalarını bırakmadı. Ondan sonra yumurtalarını kaydırmıştım daha doğrusu onların. Kontrol ettiğim zaman fark ettim ki ikisi de doluydu. Ben de tekrardan kendi yumurtalarını altına sürdüm. Öbür kuşumuzun yumurtaları bir tanesi boş, bir tanesi doluydu. Badadadan altına koydum oturur diye. Onlar da oturmuyor şu an. Yavrular da zaten dışarıya çıkmış bakın. Artık onlar da ayaklanmış. Şu an erkek ispir mesela yumurtada oturuyor. Karalaca dişimiz bakın o tenekenin önünde olan. Yumurtadan çıktı. İspir kuşum şu anda yumurtada oturuyor. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Dediğim gibi imkanlar dahilinde elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Şu kısım yuvamın olacak kısım arkadaşlar. Öbür direklerden ayrı yapmışım. Bakın. Şöyle uzaktan göstereyim. Toplamda ölçülerini size söyleyeyim. Şu uçtan şuraya kadar toplam dört elli. Direklerin boyu zaten dört metre olduğu için kısa kaldı. Onları ek yaptım. Ondan sonra şu şekilde şuraya kadar da dört metre. Yuvamız da üç metreye bir yetmiş falan olacak şekilde ayarladım.
Şu an malzemem kalmadı, görüyorsunuz. Bir sekiz sacları falan kaldı. Orada direk falan kaldı. Ondan sonra işte şu tahta kaldı. Aslında şu tahtadan baya bir fazla almıştım. Aldığım yer söylemişti ki bana ortalaması on üç santim, on iki santim, on santim falan. Ben de on beş santim olan falan da var demişti. Ortalamasını on üç santimden hesapladım. Ve ben sekiz yuvayı da içine kataraktan fazla aldım. Ama sadece dabana itti. Şu şekilde dabana tek itti. Baya bir eksik malzememiz kaldı açıkçası. Onu da temin edersek tekrardan devam edeceğiz. Şunun üzerine de dün akşam bir beton döktük. Merdivenimiz de şu şekilde zaten, daha işimiz çok yani burada arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Şuraya beton döktüm. Matarın olduğu kısma. Yağmur taneli diye üzerini kapattım. Bu şekilde oldu. Zaten bu eski yuvamız. Eski yuvamızın üstü. Orayı kullanmayacağım. Onun üzerine de şey atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, izolasyon. Çatı izolasyonu. Artı şey. E, yani halı olur, kilim olur. Bu tarz bir şey atmayı düşünüyorum. Kalın olacak şekilde. Yürüdüğümüz zaman tahtalarda zaten hiçbir şekilde esneme yapmıyor. Görüyorsunuz bayağı bir sağlam yaptım yani. Bir sürü direk var. Bayağı bir taşıyıcılar var. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Kuşlar işte üç dört gündür çıkartamıyorum. Ben biraz keyfim bozuldu buna açıkçası. Kuşları içeriye hapsettik resmen. Ha şimdi işte yapacak bir şey yok gibi. Şuraları falan bir toparlayayım. Sağ solu bir temizleyeyim, yıkayayım. Ondan sonra tekrardan ben şu kuşlarımın kanadını bağladıktan sonra bir dışarıya bırakayım. Kuşlar da bir gün yüzü görsün. Kaç gündür hayvanlar içeriye hapsoldu, yazık. Onlara da günah. Ama ben şu işlerimi bir bitireyim arkadaşlar. Tekrardan devam ederiz. Ama tabii şuraları temizlemek de yani kolay olmayacak açıkçası. Bayağı bir iş var. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Yani bayağı bir emek harcadık buna. Bayağı bir yorulduk. Buradan tekrardan emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hepsi sağ olsun. Geldiler, tek tek yardımcı oldular. İsmail kardeşime, Ömer kardeşime, ondan sonra komşularıma. Komşunun iki üç tane genci geldi. Yardımcı oldu bize.
Sonuç bu arkadaşlar. Dediğim gibi cemreli falan da bir buçuk metre yükselteceğim. Sekiyi falan zaten dışarıya vereceğim. O şekilde hesaplamışım. Bitince adam akıllı güzel bir şey olacak ama şu an malzememiz bittiği için, hafta sonu yasaklar da olduğu için beklemedeyim. Haftaya büyük ihtimal inşallah biter. Ben şuraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar temizledim. Temizlik işim bitti gibi. Yani şöyle göstereyim. Şu borudan itibaren kuşların olduğu yere kadar, işte eski sekiye kadar, eski yuvaların olduğu yere kadar temizledim. Yerleri kazdım, paspasladım. Zaten şu an yağmur yağıyor. Ömer kardeşim de yeni geldi. Hoş geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Vallahi iyidir, çok şükür, sen sormasın. İyisin inşallah.
Babaya rahmet. Valla uğraşıyor işte. Üç gündür, dört gündür görürsen.
He. He he iyi olmuş, iyi olmuş, güzel olmuş.
İyi olmuş mu?
He. Bu direkler direkler iyi oldu, sağlam oldu. Az önce üstüne çıktık ya.
Değil mi? Hı hı.
Güzel oldu, biraz sağlam olmuş.
Bunun taşıyıcı özelliği çok oldu yani. Bunlardan dolayı çökme hiçbir şekilde yapmaz.
He. He.
Şurada zaten görüyorsunuz yani.
Zaten bu tek parçadır.
He, tek parça o.
Burası duvarın dibi zaten. Duvarın ayak burada var. Olmasa da burada bir ayak at ama gerek kalmadı.
Aynen. Onun için atmadım. Yandan da gene bir üçgen attım. Dedim ne olur ne olmaz.
He. Kuşlar nasıl yağmur ya çinmeye başladılar.
Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Bu bize şey de oldu aslında. Yağmurluk da oldu. Şu an çok hafif hafif gelse de onun üzerini kapattıktan sonra hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz altında.
He. He. Üstüne muşamba almaya gittik.
Değil mi? Evet.
<laughs> Metresi yirmi beş milyon.
En ucuz o da.
He, en ucuz o da.
dört metre beş metre yeşil olan halılar vardı. Onun fiyatı beş yüz lira. Yani o da bize göre biraz yüksek. Zaten demiştim, imkanlar dahilinde elimizden geldiğince iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ya buradan şey spotçular var ya, spotçulardan ikinci el halı alsan yine yeter.
Evet. Tamam.
Yeter ki desenli olmasın. Yere yem falan attığın zaman araya maraya girmesin.
He.
Düz bir halı oldu mu sıkıntı olmaz ha.
Değil mi?
Ne olacak?
Ya en azından mesela şu tahtalardan dolayı,
Ya önemli olan şu araları kapatmak değil mi?
hem ondan dolayı hem de ben diye Ömer şey yapar. Örnek vereyim, şu aralara çık ya.
He. He.
Olur da oraya basarsak kırılacağından değil. En azından halı onun basıncını alır, biliyor musun?
He.
Yani mukavemeti artar.
He, o da o da bir nevi destektir. Bu fazla bir şey olmaz ama.
Hem destek olur hem
Bu arada arkadaşlar güvercinleri bağladık. Arif arkadaş söylemiş mi söylememiş mi bilmiyorum ama.
videoya başlamadan önce söylemiştim ya. İlk videoyu çektiğimde demiştim bağlayacağım.
He. He, mecbur.
Sadece yabani bağlamadık.
He. O da gideceğinden değil de işte.
<laughs> Yani gitmez ya, o bizi bırakmaz ya.
<laughs> He.
Bizim peşengimizdir o.
He.
Ben onu ilk getirdim dedim peşenk yapacağım, biliyor musun?
He, yoksa o kuş onun damarı neyse odur o.
Kıyıttır değilse yani.
O iflah olmaz.
İflah olmaz.
Doğru değilse.
Arkadaşlar Arif arkadaşın emanet emanet dediği kuşlar benim. Düzce'ye götüreceğim.
Aynen. Ömer arkadaşımızın.
Şu bir çift angut. Bir o tek olan angut. Ondan sonra bir de siyah gümüş kuyruk.
Siyah gümüş kurağı.
Şey oldu.
Toplam zaten üç angut.
E, geçen arkadaş ben aradı. Düzce'deki arkadaş. Dedi angutun birini karga vurmuş. Ben dedim e, karga vuramaz. Hani karga öyle bir hamle yapmaz. Yanlışım var.
Hı hı.
Dedi yok, gözümün önünde karga götürdü. Neyse bir gün iki gün başka bir erkek aldık. O tekte olan arkadaşlar, tam duvarın dibinde olan.
Çimen değil mi o köşedeki?
He, he, en, en dipte zaten üç tane, üç tane angut var burada, sorun değil.
Öğüzün ya öbür. Hı hı. He.
Neyse bu sabah baktım bana mesaj atmış. Dedi ki erkek angut gelmiş. Artık karga baş mı edememiş, yoksa kaldırıp götürürken düşürmüş mü, ne yapmışsa.
Bırakmış. He.
Kuş gelmiş üç dört gün sonra bu sabah beni aradı, dedi gelmiş ama dedi biraz örselenmiş. Ne yapalım ne yapmayalım dedi, sıkıntı yok, keyfi yerinde. Abi biz de bakacağız, bir şeyler düşüneceğiz. Bu angut tekte boşta kaldı.
He. O ne zaman geldi yani? Bugün gitti. Erte en gün mü geldi yoksa?
üç dört gün, üç dört gün sonra bugün geldi, bugün geldi.
üç dört gün sonra geldi. He.
Bugün geldi. İki gün önce ben bunu aldım getirdim buraya teslim ettim.
He.
O da bir kolu sakat zaten fark ediyorsanız.
iki üç gün. Aynen.
He, bir kolu çekiyor mu? Bana çekiyor dediler ama benim gözümde kırık gibi.
Kırılmış.
He.
Değil mi? Ama kırık olsa tam kolu yere düşer bence ya.
Çünkü kanatları kesmişiz ya.
Bak bak.
Kanatlarını kesmişiz ya.
Sallı ama.
İnşallah. Ya inşallah öyledir ustam. Sıkıntı olmaz.
E zaten uçum kuşu değil bunlar. Sürekli makaslı yerde kalacaklar.
Hmm. Ya bunlar yavru için.
Değil mi?
Hmm.
Kuşlar nasıl sindi hemen biraz.
Bizim bizim buranın insanları bilir. Bu angutları genelde tava için beslerler.
Hele bir kiti uç. He.
Uğursuzluk falan için bir rivayete göre. O da artık ne kadar doğru ne kadar değil Allah bilir.
Zaten bu angutları tel, talve mi demişti?
Tava. Tava diyorlar.
O yani çocuk olmayan insanlar için mi hediye edilermiş onu?
Ya aslında bunların alınıp satılması doğru bir şey değil.
He.
Bunlar hediye edilir.
Hediye edilir aynen.
Bir sorunu, bir sıkıntısı olan, bu konuştuğumuz olay üzerine bir rahatsızlığı olan insanlara yani hediye edilir. O şekilde bir faydası görülür. Yani öyle duyduk.
Hı hı.
Öyle midir değil midir yine Allah bilir.
Evet.
Yine Allah kimseyi o duruma düşürmesin tabii.
Aynen doğru. Amin amin.
Evet.
Ama bence yani gerçekten o doğru bir laf. Çünkü yıllardır yani dedelerimizden gelen bir şey o laf.
Ha bu geçmişten süre gelen bir olay.
Hı hı.
Yeni olan bir şey değil. Biz çocukluğumuzdan belli var böyle bir şey.
Bence büyük ihtimal. Aynen.
Ha yine veren de Allah, alan da Allah.
Aynen öyle. Ya şu kiti bir uçsa Ömer bak hele ne yapacak bu kuş şimdi.
He, o çok hızlı uçmasın. Hava yağışlı ya.
Kaç, kaç gündür bırakmışsan keyfi yerinde, o şimdi uçar kendi kendine.
Merak ediyorum. He. Bakak yeri gelip yani inebilecek mi buraya? Ama bence iner.
Ya o uca gelir. O köşeye uca gelir, oradan aşağı gelir.
Uçtan da iner.
Bir yere gitmez ama şimdi çok olunca inecek yer yok.
He.
Oraya inseler buraya gelmeleri biraz sıkıntılı.
Değil mi?
Ya gerek yok. Bir üç dört gün yeni yere alışana kadar he, yeni yere alışana kadar biraz bağlı kalacaklar.
Yani. İşte şu üstte dediğin gibi benim. Aynen.
Zaten sorun olmaz. Hava yağışı çimiyorlar zaten. Keyifleri de yerinde.
He.
Bir sorun sıkıntı yok.
O yumurtaları da kaydırdım. İspir ile kara alaca yumurtaya oturuyor şu an. Kara alacayı da çıkarmış mıyız? Çıkarmamışık bence. O da yuvada.
O da içeride.
He, onlar yumurtaya oturuyor. Yumurtaları da kontrol ettim. İkisi de doluydu. Ha, hayırlısı artık. Bak inşallah otururlarsa, otururlarsa çıkartsınlarsa.
İnşallah otururlar ya, bir şey olmaz.
He, iyi olur.
Hmm. İnşallah otururlar.
İnşallah.
Aa, geçen Arif arkadaş bir keşmir tipi tutmuştu akşam saat sekiz gibi. Çünkü tuttuğu gibi bana video atmıştı.
Evet.
Ben karışma kuşu dedim kendisine. Hatta bundan bir iki gün önce, üç dört gün önce akşam açtım kanadını.
Hı hı.
Hani geceyi biliyor mu bilmiyorum. Kuşlar da uçurduk. Baya bir kuşları zorladı. Kuşlara laf attırdı. Yani geceyi bilen bir kuş.
Hı hı.
Halen benim gözümde karışma kuşu diyorum. Arif dostum geçen sabah bırakmış.
Gündüz de uçurdum ben bu kuşu.
E, gündüz de uçurmuş, birkaç defa uçmuş gelmiş.
Hı hı.
Ama ben halen dediğim gibi yani ben güvenemiyorum.
Gözüne karışma.
E, iç, içime sinmiyor.
Ben si... He. Ben...
Ha yine kalsın işte, zaten bizim güvercinler de bir on gün bağlı kalacak. Ama on günden sonra da giderse de artık sahibinin kısmetidir.
Aynen öyle.
İnşallah gider sahibini bulur.
Aynen öyle inşallah. Ya ben zaten bırakmamın sebebi dediğim gibi yani.
O gün hmm.
Kalkıp satsam değmez bu kuşu satayım. En azından giderse tekrardan bir emek verilmiş. En azından giderse sahibine gitsin, sahibine tutulsun diye bıraktım. Kuş gitmedi yani bir iki defa dediğim gibi kırdı, gitti, geldi bir şeyler yaptı. En son yine burada yani kendi kendine yuvaya girdi bu kuş.
Gece bırakmamızın sebebi de arkadaşlar, zaten gece gidebilecek olsaydın o gece buraya yakalanmazdı.
Tutulmazdı.
Direkt sahibine giderdi. Gece gidemediğini, gidemeyeceğini bildiğimiz için bıraktık. Hatta birkaç defa gece uçurduk.
Aynen öyle.
Yani aynı gece bir dört beş defa, ondan sonra bir iki gece daha uçurduk. Yani gitmedi, geldi kondu.
He, gitmedi.
Ama yine dediğim gibi hani gündüz ne olur ne olmaz kuştur. Kuşa bel bağlanılmaz. Bu arada arkadaşlar, Arif arkadaş geçen söylemişti, ben de yine söyleyeyim.
Kuşun şeysi yok ya.
Ee, bu boz güllüyü ben kendisine hediye etmiştim. İki gün uçtuktan sonra üçüncü gün kuşlar atıldığında kuşlarla beraber gitmişti.
Tutuldu aynen.
Tüydür, kıymeti yok. Atıldı, yakalandı. Ve değerli bir insan, değerli bir abimiz. Yani kuşun üstüne yatmadı. Tüye kıymet vermeyen bir insanmış.
Aynen öyle valla.
Hiç bizi zora koymadan, bizi sıkıntıya koymadan, herhangi bir karşılık beklemeden direkt kuşu bize teslim etti.
Ona da buradan teşekkür ediyorum. Mehmet Gerger arkadaşımız, abimize çok teşekkür ediyoruz. Yani tüydür bu arkadaşlar. Kimseninki kimseye kalmaz. Bugün sen yakalarsın, yarın senin kuşun gelir oraya yakalanır. Hani yani tüye tenezzül etmenin bir anlamı yok. Sonuçta parayla alınıp satılabilen bir şey. Ha yine herkes kendine yakışanı yapar. Ama kuştur sonuçta.
Aynen öyle.
Bel bağlanılmaz. Bugün sağlamdır, yarın sabah açarsın ölmüştür, gitmiştir.
İşte tabii ya.
Ha.
Hiçbir şeyin garantisi yok yani, insanoğlu gibi.
Yani tüye tenezzül etmenin bir anlamı yok. Bir tüy için kimse birbirini kırmasın. Yani söyleyeceğim sözler bunlar.
Aynen öyle.
Aa, Arif arkadaşın dediği gibi elinden geldiğince, imkanların olduğu derece, imkanların olduğu şekilde şu üstü yaptık arkadaşlar. Altı falan bayağı sağlam oldu. Bir sorun, sıkıntı yok.
Al çok sağlam.
Evet, az önce iki kişi de üstüne çıktık. Herhangi bir esnemesi falan yok.
Hı hı, hiçbir şey yok.
Fazla yok yani. Çok az var, o da normaldir, olabilir.
O da ben diyeyim o yukarıdaki tahtanın yumuşaklığı yani.
Heh, daha bitmedi. Şu matar yuvayı da şu arka tarafa verdi. Şu tahtanın üstüne beton dökmüş. Birazdan yukarıyı da size gösteririz arkadaşlar.
Ben ilk videoya başladığımda gösterdim oraları.
Ama he, e, şey yetmediği için, e, malzeme yetmediği için şu an kaldı. Yoksa normalde bu şekil düneyin bitti.
Hı hı.
Malzeme olsaydı yuvayı falan da matarı da yapacaktı.
Aynen öyle.
Malzemeler yetmediği için matar da kaldı arkadaşlar. Ha, onları da inşallah pazartesi salı günü fazla bekletmeden yapar Allah'ın izniyle. Bu arada birkaç tane kanadı makası olan kuşun kanadını da çektik arkadaşlar. Şu mavi gümüş kulağın siyah keşfirin. Siyah keşfir çok güzel bir kuş arkadaşlar. Ben beğendim. Tek kusuru dişi olması. Olsun, sağlık olsun, güzel bir kuş. Eğer şeklinin, şemalinin, adının hakkını verirse güzel uçacağından eminim.
Erkek gibi zaten duruyor aslında. Yedi güzel yani, kafa yapısı falan bilmiyorum.
Öyle ama ben dikkat ettim.
He.
O kuş dişi arkadaşlar.
Hı. Bundan bahsediyoruz arkadaşlar.
Yani inşallah uçar, hizmet eder.
Şu keşfirden bahsediyoruz.
He, ötüyor ötüyor ama kızgın bir dişi arkadaşlar.
Hı hı.
Kafasından da belli olduğu gibi. Hani çatısına falan da baktık.
Çatısı zaten bozulmuş yani. Bu kuş herhalde yumurta yapmaz gibi.
He. Yani aynen çatısı da zedelenmiş arkadaşlar.
Bu şişeleri de mi çeksek acaba Ömer? Şu çakmaklıyı çekak. Şu mavi başı çekak.
Ya onlar, onlar burada uçacak kuş zannetmiyorum. Onlar
Ya kanadı geldi mi işimize yaramazsa göndeririz. En azından kanatlı bir şekilde göndeririz.
ya onlar şimdi bir kalsın hele. Şimdi kıştır zaten. Onlar bir kalsın.
Tamam.
Allah büyüktür. Ondan sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçen bir arkadaş gelmişti. Size niye olmasın. Şu kırmızı alacağı yavruya dedi ki kırmızı keşfir. Ben de dedim imkansız, kırmızı keşfir değil yani, kırmızı alacağı bir yavrudur. Kırmızı keşfir dedi. Siz de adını yorumlara yazın bakalım, onun dediğimi benim dediğimi. Bakalım hele. Ben kırmızı alaca dedim.
Şu arkadaşlar.
Şöyle göründüğü gibi fekler falan beyaz şu kuş arkadaşlar.
Hı hı.
Ya kırmızı alaca bango kırması bir yavru. Daha yeni yeni kızmaya başlamış, o da ötüyor, erkek bir kuştur.
Erkek değil mi o da?
Aynen.
İsmail de dedi herhalde ismi, isminden söylüyor.
Kırmızı keşfir.
İsmail zaten çok kişi tanır.
He. Meşhur Cido İsmail.
Cido İsmail.
He.
O da tekrardan o da sağ olsun. Geldi yardımcı oldu Ömer kardeşim de.
Allah razı olsun. Yardımcı oldu.
Gel, gel, gel.
Ha, durum böyle arkadaşlar. Onun da ismini belirtirseniz videoda seviniriz.
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir beğeniyi, bir yorumu Arif, Arif arkadaşımıza çok görmeyin.
Desteklerinizi çok görmeyin.
Gerçekten çok zor imkanlarda bu videoları çekiyor. Sabah erken kalkıyor. Dikkat ederseniz bütün videolarında altı buçuk yedi gibi video çekiyor sabah çektiğini. Bir hafta sonu pazar günü evde oldu mu videoları çekiyor.
Aynen.
Yani o da imkanı dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Size yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar. O da sizin bizim gibi bir kardeşimiz. Allah sizden razı olsun. Şu an güzel bir aileyiz zaten. Takipçi sayısında da bayağı bir artış var. Ha, daha da artarsa hepimiz için iyi olur arkadaşlar. İmkanlar daha iyi olur. Hani elimizden geldiğinden değil de sizin de desteklediğiniz kadar daha farklı şeyler olur burada. Kuşlar çoğalır, uçanlar çoğalır, yer daha güzel olur. Şu an imkanları kısıtlı. Biz de kendi çapımızda elimizden geldiğince kendisine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Değerli bir insan bizim için. Allah razı olsun kendisinden.
Senden de kardeşim. Allah razı olsun.
Damı bize açık, istediğimiz zaman gelebiliyoruz arkadaşlar. Bugün yarın tam buralar bittikten sonra gelmek isteyen, yeri yakın olan takipçilerimiz de gelebilir.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok, misafirimiz olabilir arkadaşlar. Zaten ben fazla bir sürem kalmadı arkadaşlar. Ben de bir iki hafta sonra falan Düzce'ye gideceğim. Ondan sonra yanında yokum. Sizin ona destek olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Yardımcı olursanız seviniriz. O da yeni buraya gelmiş. Yabancıdır, fazla bilmiyor buraları. Hani çok insanı tanımıyor. Aynen ben burada birkaç arkadaşla tanıştırdım. Allah razı olsun. Ama insan insana lazımdır arkadaşlar dediğim gibi. Yani ne kadar birbirimize yardımcı olursak o kadar iyidir arkadaşlar. Allah razı olsun sizden. Bizi dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam. Sen de son sözünü söyle.
Ağzına sağlık kardeşim. Allah razı olsun.
Senden de alalım, benden alalım.
Ömer kardeşim gereken her şeyi özetledi arkadaşlar. Aa, imkanlar dahilinde elimizden geldiğince, el, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Aa, malzememiz bittiği için yarım kaldı. İnşallah bu hafta içi, yani hafta sonuna kadar bitireceğiz burayı, tamamlayacağız ve bir üst kata çıkmış olacağız. Yani bir on güne kadar inşallah üst katlarda video gelmeye başlayacak. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Eyvallah.
Dikkatli olun arkadaşlar.